Evet, merhabalar. Bir enteresan kampanyada Skoda tarafında var. Skoda'nın modellerini şuraya koyuyorum. Kamiq mesela, yeni Kamiq'i size çekmiştim. Yeni Kamiq bir dört yüz dokuza gelmişti ilk geldiğinde. Sonra bir beş yüz dokuz oldu, bir beş yüz otuz dokuz oldu. yüz otuz bin lira zam geldi geldiğinden beri. Şimdi tam tersine ilk geldiği fiyatında seksen bin lira altına, toplamda iki yüz on bine falan denk geliyor. Şöyle hesap makinesiyle hesaplar koyarım. Ciddi bir indirim var. Şimdi bir üç yüz yirmi sekiz dokuz yüzdü galiba, doğru hatırlıyorsam rakamı şuraya koyarım. Yine serinin diğer ürünlerinde de var. Benzer şekilde Scala, Scala tarafı da yenilendi bildiğiniz gibi. Scala'da da benzer şekilde indirim var. O da bir iki yüz elli civarına geliyor. Tam rakamı hatırlamıyorum. Buraya koyuyorum ki Scala'da makyajıyla beraber oldukça başarılı bir ürün. E diğer tarafta neler var? Ailenin diğer üyelerinde de var. İşte Fabia'da mesela bir iki yüz seviyesindeki Fabia için bu fiyat yüksek. Scala daha mantıklı ya da Kamiq. Ne var? Octavia'da bir beş yüz kırk dört var. Burada liste fiyatından herhangi bir indirim gözükmüyor. Karoq var. Karoq tarafında ciddi bir indirim var. Yani üç yüz bin lira seviyesinde değil de nerede iki yüz küsür bin lira seviyesinde Karoq'ta indirim var. Onu da şuraya hesaplar koyarız. Burada da bir yedi yüzlere geliyor. iki milyon dokuz bin lira fiyatı. iki bir yedi yüz seksen civarında olması lazım. Şimdi yoldayken ezberimde değil, kusura bakmayın. Böyle bir size bilgilendirme içeriği çıkarmaya çalışıyorum. Diğer tarafta da ne var? Serinin zirvesi Kodiaq. Kodiaq'ta ciddi indirim var. Zaten pahalı bir ürün. Burada üç yüz bin lira seviyesinde bir indirim söz konusu kampanyayla beraber. Evet, Skoda kampanyası da bu şekildeydi. Aynı zamanda işte yüz elli bin liraya, iki yüz elli bin liraya sıfır faiz modeline göre değişiyor. İndirimle beraber de kullanabildiğiniz kampanyalar bunlar. O yüzden değerlendirmek lazım diye düşünüyorum. Yine bu tarz bir ürün beklentisi olanlara, ha, bu yarın pahalanacak anlamına mı geliyor? Hayır, hani araç ihtiyacı olanlar için bir kampanya bilgilendirmesi yapmış oluyorum. Umarım sesim gelmiştir. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.